Merhabalar herkese. Ee, Wolfenstein'e devam ediyoruz. Berlin'e gelmiştik galiba. Checkpoint'lerdeyiz. Şimdi önümüze gelen herkesi öldüreceğiz. Direkt girmeyelim, şuradan gidelim. Bir yerde yan yol varsa her zaman... Aa, subay var. İki tane hem de. Neyim var? Sadece bıçak ve tabanca mı? Atabiliyor muyum? Hayır. Atmalık bıçak yok şu anda. Bu neymiş? Handgun Silencer. Ha, güzel. Ne yapıyorduk? Tabancayı aldık. Susturucuyu heh, taktık. Health, health, health. Başka bir şey yok. Şu yakınlardaki subayları bir ortadan kaldıralım biz. Ee, nereye? Heh, yukarı. Şu bizi görmesin. Neyse, yapay zeka mal gibi zaten. Şu içeride bir adam mutlaka var. Açıl lan. Oo. Ha, şuradan da bir geliş varmış. Ee, buraya niye girdik? Ha, burada paso kalkan malkan var, tamam. Buraya giriş sorunu değil sanırım. Ha, fırlatma bıçağım var mı? Yok. Bana fırlatma bıçağı lazım asıl. Oğlum o tepede ne yapacağım lan ben? İn aşağı. O subayı alayım ben. Zaten susturucum var değil mi? Susturucum var da etrafta adam var mı? Büyük ihtimalle köşede adam var.
Harika yapay zeka. Neyse. Yapacak bir şey yok. En zoru bu yani yapay zekanın. Neyse. Bunu aldık. kırk altı metre ileride bir tane daha var. Önce subaylar her zaman için arkadaşlar. Ha, fırlatma bıçağımız da var artık. Yaklaşıyor muyuz, uzaklaşıyor muyuz? Ha, yaklaşıyoruz, tamam. İçerisi boş gibi, güzel. Neyse şimdilik almayalım da bunları. Ha, üst katta. İyi lan, son anda. Bunu da götünden vurduk. Buralarda bir yerlerde robot gelecekti galiba, öyle hatırlıyorum. Zor bir kısımdı. Neyse, o yüzden her şeyi almayayım diyorum ben şimdilik. Perklere bir bakalım ya. Şey gelmişken. Perkler, perkler, perkler. Vampir neymiş? Bunu almak için bir öncekini. Bu ne? Ha, bomba atarak şey yapma. Ee, burayı tamamen temizlediğine göre ve hala bitmediğine göre bir adam var en azından. Bu var. Başka var mı acaba? Lan canım nasıl gitti? Allah belasını versin. Güzel. Nazileri bilerek mi böyle aptal yapmışlar? Hakaret olsun diye. Götünden vurduk bunu da. Ha. Doğu yakasını temizledik. Arabaya dönmeden önce işte şimdi ne varsa alalım. Demek ki o köpek burada gelmiyormuş. Köpek demişim, robotlar. Ama yani geliyorlar biliyorum. Belki bir sonraki kısımda. Şimdi ne varsa burada alalım. Oh.
Başka bir şey var mı? Yok sanırım. Neyse, daha ne istiyoruz? Allah'tan belamızı mı istiyoruz? Her şeyimiz tam. Biz niye böyle şey dışarıdan gidiyoruz ya? Ha. Hasiktir.
It ain't for an old dame.
Vallahi iyi vurdu. Niye başka silahım yok lan benim? Ha. Allah Allah. Ha. Ulan ne ölmez adammış o ya. Oha, bir şeyleri patlattık orada. Orada bir şey oldu. Geber. Heh. Sanırım şimdilik kimse yok. Ha, bunlar hep yan yol oluyor galiba ya. Ya da açılabilir şeyler. Hani zorunlu olmuyor. O yüzden ben şimdilik buradan gitmeyeyim. Az sonra buraya geri dönerim tabii de. Aha. Hükümetimiz e, Nazilerle işbirliği yaptı. Rosenbad içerisinden bir kaynak dün neyi ortaya çıkartmış? Hükümet Nazilerle savaş sırasında gizli bir şekilde işbirliği yapıyormuş. Vay ibneler. E, tarafsız kalmamız gerekiyormuş demişler. Kay- demiş kaynak. E, rapor şey gazetecimizle yaptığı röportajda ama aslında e, gizli Nazi polisinin e, siyasal düşmanları falan ortadan kaldırmasına izin veriyormuş. Burada Uppsala'da e, Irk Biyolojisi Enstitüsü'nde üniversitedeki e, Nazi ideolojisine dayanan e, araştırmalar gerçekleştiriyorlarmış. Ne gibi? E, Semi, yani bu Sami mi diyorlar? Sami ırkı mı? Sami ırkındaki insanların kranyum boyutlarını işte kataloglama ve ölçme falan filan gibi. Yani herkes Nazi kafasına girmiş dünyada yavaştan. Şimdi görev neydi? Heh, checkpoint platformunu kaldır. Aa, biz şeyle çıkalım ya. Normal yürüyerek çıkalım. Asansör demek gürültü demek.
Buralarda adam var mı? Galiba yok. Yine de koşmayalım. Normal yürüyelim. Hmm. Şimdi yine burada asansörden inmeyelim biz. Buralarda asker olacak.
Was zum Teufel?
Evet. Ayfın Tayfın Almanca geliyorlar vallahi. Kaç kişi var burada?
Scheiße.
Bir o piç.
Feuer eröffnen! Achtung!
Vallahi gördü. Başkaları gelecek mi? Yok, bir ses yok. Aşağı mı ineceğiz buradan? Oo. Güzel.
Bleib stehen! Oh, stirb, du elende Drecksau!
Nereden gördün lan beni? E, kimse yok bizi gören. Öl. Bu gitti.
Was zum Teufel?
Fakmak yapma, sikerim seni.
Was?
Bu gitti. Yukarıda adam var. Şuradan çıkalım.
Was zum Teufel?
Bunlar niye kendilerine garip garip sesler çıkartıyor ki? Aa, orada subay var.
Alarm, ich brauche Verstärkung!
Bunu nasıl görmedik biz ya? Neyse bombasını götüne soktuk onun. Sen insan mısın? Burada bir bıçak vardı, dur az önce gördüm. Bıçak önemli. Dayı sen insan mısın ya? Yoksa bizimkiler mi ya onlar? Galiba bizimkiler. Her neyse. Şimdi şu platformu kaldır. Şşş. Almanlık yapma. Hayatınız olmuş Almanlık ulan. Neyse. Az önce onu nasıl görmedik ya? Şey sağ üstte çıkması gerekiyordu. Belki ben görmemişimdir. Neyse bakarım. Bölümleri oynayalı bayağı oldu, unuttum. Hah, galiba bu. Ananı kaç. Kimlerden sıktı bize ya? Burada mısın dayı sen? Ha gördüm. Kaktırdım bıçağı. Ha tamam. Arabaya dönüyoruz galiba. Her şey tam mı? Ha tamam. Ne oluyor? Dayı beni de bekle, ne yapıyorsun? Ha şimdi.
Road is not safe. Nazis down there. Shoot the Nazis. We wait here.
Ha yine Nazi öldürme işi. Tamam. Zaten ben kimim ki yani? İşim Nazi öldürmek yani. Benim bir benliğim yok, bir şeyim yok, tamam. Ben Nazi öldüreyim sürekli, tamam. Ok tamam. Tamam ya tamam. Ya tamam ben Nazi öldüreyim tamam. Anam bakma sen. Ses çıkartmayalım. Şey var. Subay var. Güzel. Kendi geldi ayağımıza. Abi yapay zekada lag var ya. Yani resmen. Bunları keşke almasaydım.
Şu adam çıkacak mı acaba oradan? Mutlaka. Hah. Yalnız öyle bir ses çıkıyor ki sanki demire gelmiş de adamı vuramamışız gibi. Ha, içeride galiba adam var yanılmıyorsam. Ya daha doğrusu subay var. Adam mutlaka vardır da. Tepeden buna binelim ya. Nerede adam? Ah, bakmadan indik ya. Biraz hızlı olmamız gerek o yüzden. Taşağından vurduk herifi. Bir dakika, burada adam var mı başka? Neyse, en azından bunu öldürdük. Köpek sesi mi duydum ben? Oha. Köpeğe dokunuyorduk az kalsın yanlışlıkla. Bir tane de kulede var. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu iş bittikten sonra şey yapmaya çalışacağım. Bu canımı yüz, iki yüze getirmeye çalışacağım. Önce şu piçi alalım da bir. Merhaba. Tamam, bu yakayı da temizledik. Şimdi galiba asıl o dediğim yere geldik. O yüzden bunu alayım ben. Şimdi ne yapıyorduk? Arabaya dön.
Good, Blazkowicz! Good! Hold on! We'll go away from this place now!
Bura. Allah. Silah da geride kaldı iyi mi? Şuradan vurma. Ha, şimdi burada ben bir taktik hatırlıyorum. İlk işimiz şuna gideceğiz, basacağız. Bu niye işe yarar derseniz bunu patlatıyor. Kaldı bir. Ha, şimdi bana o ağır makineli lazım yalnız her halükarda. Oha.
Nerede o? Of, çok uzakta değil. Ve feci kalkan götürüyor ya. Kalkansızlık demek ölüm demek bu oyunda. Hele de böyle yaratıklara karşı. Şuradan ben tekrardan aşağı ineyim de. O nasıl olsa iç mekanlara giremez diye düşünüyorum. Şimdi bunun arkasından dolaşıp o şeye gitmem lazım. İki tüfek dursun da elimde. Kalkan, kalkan, kalkan. Galiba bu patlattığımız şeyden düşen... Asiktir, orası dolu yalnız. Bizim o patlattığımız pişten düşen bir kalkan var. Yüze getiriyor direkt. O hazır oradayken ben şuradan koşturayım. Aman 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 Volkan yapma. Geber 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 geber. Asiktir. Aman. Patlatma beni. Abi bu hiç mi tutmuyor bunu ya? Ben şey yapayım, buradan kaçayım. Koş lan koş. Ulan Nazilere karşı savaşıyorsun, yoruluyorsun. Böyle bir şey var mı ya? Lan çık. Neyse. Abi oyunlarda kontrol sorunu yaşayınca acayip deliririm ben. Nerede o? Abi biz onu nereye çektik?
Oha! Öldü harbiden. <laughs> Yanıma çekmek için sıktım, öldü ya herif. Neyse. Ha, şu canımı yüz yapmaya çalışacak. iki yüz yapmaya çalışacaktım ben. Etrafta ne var ne yok toparlamaya çalışayım.
We missed the train.
Tamam, başlatma trenini bacım. Gerçi hepsini almışız ya. Burada falan vardı. O iş burada olmayacak galiba. Kadın sus. Ulan sus kadın sus. Yaşlı başlı kadın küfrettireceksin kendine bana. Neyse, buna gerek yok. Neyse, şuradan biz kalkan malkan yapalım yeter ya. Evet. Armor yüz. Tamam, çok güzel. Oh, orada iş pişireceğiz.
You and me on a train to Berlin.
Anya ile trene atladık. Berlin'e gidiyoruz. Nazi taklidi mi yapıyoruz burada biz? Aa, bu şey. Trailer'da da vardı. Oyunun e, çıkmadan önceki trailer'ında. Ben bu bölümleri oynarken genelde şey yapıyorum. Videoları geçiyorum. Asıl kaydedip, hani kaydedip oynarken şey e, kaçırmayayım bir yer diye. Daha doğrusu kaçırmayayım değil de hani sürprizi kaçmasın diye.
Okay, play it cool, Blazkowicz. You're just another Nazi jerk looking for coffee in the middle of the night.
Neyse. Bir kendimize gelelim.
Just head back to the cabin. Avoid eye contact.
Ee, burada bırakıyorum. Bir sonraki bölüm görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.